E, bilgili, kültürlü, e, belediye başkanı olmaktan da gurur duyduğum insanların bulunduğu bir belde. E, hem salgınla ilgili tedbirlerini alıyorlar, hem gelecekle ilgili, ürün yetiştirmeyle ilgili, insanlara gıda teminiyle ilgili çalışmalar yapıyorlar.
Maske üretiminde de siz önemli bir yere sahipsiniz galiba bildiğim kadarıyla. Bunun hakkında da bilgi verir misiniz?
Şöyle, burada e, sadece Dereçine olarak söylemek çok doğru olmaz. Sultandağı Kaymakamlığı koordinasyonunda biz salgın sürecinde Sultandağı olarak başarılıyız.
Hı hı.
Sultanlığı'nda belediye başkanları, muhtarlar, kurum daire amirleri, Kaymakam Bey'in koordinasyonunda Sultandağı olarak başarılıyız. Evet, bizim belediyemizin altında maske üretimi yapılıyordu ama Vefa grubuna, yani Kaymakam Bey'in başkanı olduğu Vefa Sosyal Destek Hattı'na gönderiliyordu. Bizim ihtiyacımız olduğunda bize, başkasının ihtiyacı olduğunda başkasına Kaymakam Bey yönlendiriyordu. E, maske <coughs> süreçte aslında çok maske sıkıntısı yaşamayan yerlerden birisiyiz. Hem üretimle hem e, satın alma yoluyla bir şekilde temin ettik. E, fiyatlar zaman zaman çok yükseldi. E, belediyemize ekonomik olarak yükü arttı ama onun haricinde e, süreçte maskeyle ilgili sıkıntı yaşamadık. E, muhtar